Madem söz eserden açıldı, buradan milletime bir de müjde vermek istiyorum. Ülkemizin en büyük ve en stratejik altyapı projesi olan Kanal İstanbul'la ilgili hazırlıklarımızı büyük ölçüde tamamladık. Projenin Projenin Ç E D raporu elli altı kurum ve kuruluşun iki yüzden fazla bilim insanının, medyanın ve vatandaşlarımızın katkılarıyla tamamlandı. Kanalın iki yakasında kurulacak toplam beş yüz bin nüfuslu şehir aynı zamanda İstanbul'un depreme hazırlık sürecini de hızlandıracaktır. Bu proje aynı zamanda İstanbul'a kazandırdığımız yeni havalimanı, köprü, otoyol, metro hatları gibi ulaşım ağlarıyla da bütünlük arz edecektir. Dünya ticaretinin yüzde doksanının deniz yolu ile gerçekleştirilmesi, boğazlarımızın en önemli deniz ticaret yollarından biri niteliğini taşıması Kanal İstanbul projesinin önemini artırıyor. Karadeniz'de hem biz hem de kıyısı olan diğer ülkeler sürekli yeni ve büyük limanlar yapıyor. Bu durum boğazlardaki gemi trafiğinin gelecekte azalmak bir yana daha da artacağına işaret ediyor. Hale bak, tehdit ediyor. Kim ki bu Kanal İstanbul projesine girer, bütün bu müteahhitlerin elinden bunu biz geliyoruz, geldiğimizde ödemeleri vesaire ellerinden alırız ve kendilerini de kenara koyarız. Ya böyle bir devletin devamlılığına inanmak böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl bir zihniyettir? Bu nasıl bir çürümüşlüktür? İstanbul Boğazı'ndan bin dokuz yüz otuzlu yıllarda üç bin gemi geçerken bugün bu rakam kırk binin üzerindedir. Buna karşılık Panama kanalından yılda on üç bin, Süveyş kanalından on yedi bin civarında gemi geçişi yaşanmaktadır. Tabii diğer kanallardan elde edilen gelirleri telaffuz bile etmiyorum. Halbuki İstanbul Boğazı'nın emniyetli gemi geçiş kapasitesi yirmi beş bindir. Yani şartları zorlayarak boğazlardaki gemi trafiğini yürütüyoruz. İnşa edeceğimiz kırk beş kilometre uzunluğa, yirmi bir metre derinliğe, iki yüz yetmiş beş metre taban genişliğine, en dar yerinde üç yüz altmış metre su yüzeyi genişliğine sahip Kanal İstanbul bölge için yeni bir nefes borusu olacaktır.
İsteseniz de istemeseniz de biz Kanal İstanbul'u başlıyoruz, yapacağız ve milletimizin emrine amade edeceğiz. Buyurun şimdi size Kanal İstanbul.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Madem söz eserden açıldı, buradan milletime bir de müjde vermek istiyorum. Ülkemizin en büyük ve en stratejik altyapı projesi olan Kanal İstanbul'la ilgili hazırlıklarımızı büyük ölçüde tamamladık.